Zibidinin Oyun Fabrikası'ndan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine LoL oynuyoruz. Sett aldım.
Patron geldi.
Karşımda Yasuo var.
Alıştırmayın.
Yasuo olduğunu bile bile aldım böyle.
Ciddi. Çıt çıkmayacak.
<laughs> Çok heyecanlıyım ya. Yasuo'nun içinden geçiyorsunuz arkadaşlar setle. Hani midde Yasuo gördüyseniz rahatlıkla alabilirsiniz ve gerçekten çok eğlenceli bir matchup. Ve zaten size dünkü videoda bahsetmiştim herhalde. Dünkü demeyeyim, bu videoyu ne zaman atacağım belli değil. Hangi video? Darius videosunda bahsetmiştim. Aynen, buff geldi diye bazı itemlere. Kan içen ve Shojin'e. Aynı şekilde sett için de geçerli bunlar. Fiora, Riven, Renekton tarzı şampiyonları saymıştım. Sett için de Kan içen ve Shojin ilk iki item tercihi yapabilirsiniz.
Derdi de çok.
Hem de onu göstermiş olayım hem de biraz Yasuo'yu tokatlayalım dedim arkadaşlar. Şimdi rünlerden bahsedecek olursak ölümcül tempo, zafer, çeviklik, son direniş, ikinci şans, gözü kara, saldırı hızı, saldırı gücü, zırh geldik. Ölümcül tempo çıktık karşıda çok fazla tank olmadığı için aklınızda bulunsun arkadaşlar. Şimdi şöyle bir güzelliği var. Neden kemik zırh değil de ikinci şans aldık? Şimdi setin pasifi Garen pasifiyle aynı arkadaşlar. Hani durduğunuz yerde sizin her eksik %5 canınızı yeniliyor. Tamam mı? Yani bu savaşırken de geçerli. Hani Garen pasifi şimdi dürttüğünüz zaman Garen can yenileyemiyor bildiğiniz gibi ama sette öyle bir dünya yok.
Can yakmayı seviyorum.
Sette adam... Aa, Teemo var karşımda ya.
Can yakarak kazandığımı hissediyorum.
Neyse, sıkıntı yok. Sette adamla savaşırken de can yenileyebiliyorsunuz. Bu yüzden ikinci şans çok daha güzel oluyor. Yasuo'ya karşı kemik zırh girmek mantıklı. Ama sette değil dediğim gibi ve iyi ki de girmemişiz zaten. Karşımızda Teemo var. Şimdi bakalım nasıl olacak. Teemo'yu çatır çutur dövemeyeceğiz bu arada. Haberiniz olsun. Teemo çünkü biraz şerefsiz bir şampiyon bildiğiniz gibi.
Halat sende mi?
Savaştan sürekli kaçan, yanlış bir klik attı. Direkt değerlendirdik. İyi dövdük. Güzel. Yani bana mesafesini koruması gerekiyor. Mesafesini korumazsa ağzını yüzünü döverim.
Benim çöplüğümdesin.
Sett zaten bildiğiniz gibi meydan dayağı atan bir şampiyon arkadaşlar. Aa, yanlış yere attık.
Kapını kırmayacağım.
Çapraz atacaktım E'yi. Ucundan tutsun diye ama yanlış yere çapraz açtık.
Herkes bana özeniyor. Yazık, kimse bana benzemez.
Bilsem Doran kalkanı falan başlardım full koridorda kalmaya ya. Teemo niye mid oynarsın ki? Hop, sıçrasını aldık Teemo'nun. Şunların da yerini değiştirelim ya.
İcabında kendi dayağını kendin atacaksın.
Çok iyi. Kuleden bilerek hit diyorsun. Sett taktiği. Sonra W kafasına vuruyorsun.
Mekanımda gösteri dövüşü olmaz.
Sett'in her zamanki olmazsa olmaz taktiklerinden arkadaşlar, biliyorsunuz. Dakika 3 normalde bu kuleye böyle vuramam. Ama çok fazla minyon var. Bu barikat istiyorum o yüzden. Dakika 5'e kadar arkadaşlar kule hasar yemiyor bildiğiniz gibi. Hani ekstradan daha az hasar yiyor. Normalde şu an yaptığım çok saçma büyük bir hata ama bu kadar minyonu değerlendirmem lazım.
Eğlenirken bir bakmışsın suratın
Ve de base atmayı düşünmüyorum zaten. Sadece Nocturne için şuraya bir totem atsak bizim için kafi olur. Almış bu arada. Alıp almadığını bilmek için değil, eğer bu taraflara yürüyecek vesaire olursa görmek için. O totem her zaman, bunu da unutmayın. <clears throat> Aa, bizdeymiş.
Patron olmak için patronu tanımak lazım.
Kayn bakabilecek mi acaba bana?
Sen patron olamazsın.
Ah be, kötü öldük de Kayn keşke Teemo'ya vursaydı, oradan Nocturne'le savaştı. Şimdi bir de ağır kan aldık. Bu arada araba minyon wave olduğu için ittiremedi.
İyi ki kendimi
Sadece araba minyonu kaybettim. Her zamanki bahsettiğim mantık. Araba minyon wave'ini ittirmeye çalışmıyorsunuz. Tutmaya çalışıyorsunuz koridoru. Şu şekilde minyonları kesiyoruz. Ağır kan aldık. Ağır kanın pasifi de bildiğiniz gibi can doldurma veriyor. Sürekli can yenileme veriyor.
Teknik de müzik de olsun.
Rakiple savaşa girdiğiniz zaman hemen onu da göstereyim bir dakika, şu minyonu da keseyim kaçmasın. 21 can yenilemesi sağlıyor. Bir şampiyon hasar verdikten sonra. Pasifimiz can yeniliyor. Girdiğimiz rün can yeniliyor ve ağır kan can yeniliyor. Yani bu Teemo'nun bizi dürte dürte kesmesinin imkanı yok.
Kemikler kırıldıkça altınlar şıngırdar.
Haberiniz olsun. Şimdi Teemo Q'sunu saçma sapan kullanırsa diyeceğim, kullandı da bu kadar da saçma kullanma. Bir daha gelecek şimdi o Q'su ya. Dive atalım diyecektim. Ben bu minyonları ittirene kadar bir daha gelecek Q'su. Ha, gene kullandı.
Bu kavgayı izleyen parasını ödesin. Ben istediğim
Çok güzel. Hop, minyonlar beni biraz blokladı ama olsun. Gene kuleden hasar yedik iki kere. Altımızı doldurduk W ile. Nocturne burada bu arada. Hemen göstereyim size. Bak burada. Q'su sekti. Oradan gördük. Savaşmak isterse savaşırım her türlü.
birinin dişleri yumruğumda kalmış. Kim o?
Çok güzel. W'sunu adam güzel kullandı. Benim W'ma sakladı ama benim W sadece hasar vurmuyor. Kalkan veriyor aynı zamanda. Şimdi geldik koridora tekrardan. Kayn bize baskın attı ama yetişemeyeceğiz herhalde. Kayn onu dövsün, biz minyonlarımızı keselim. Aa, Nocturne de buradaymış. O zaman geldim.
Plan kur. Maris'i yedin mi işin biter.
Q'm gelecek, ona güveniyorum. Ama Nocturne'un de Q'su geldi. Yasuo da geliyor buraya. Voli de gelirse her türlü savaşırız burada.
Göz
Hop, birini aldık.
Başla.
Ah, ikinciyi de alabilirdik orada ya. Kötü oynadık biraz. Az önce adamlara E ile toplayıp W'yu bassam büyük ihtimalle hepsini kesebilirdik ama
Gereken illa seni indirir. Ayağından çeker, güzel ayakkabılarını çiğner.
Yasuo ulti attığı için hani biraz stun komasına girdiğimiz için orada direkt W'yu koymam gerekti. Yoksa W'yu koyamadan E'yi basar basmaz ölebilirdim. Haberiniz olsun arkadaşlar. Teemo'nun sıçrası gene yok. Üstüne gitsem direkt sıçratıyor bu arada.
Dişiyle, tırnağıyla, yumruğuyla bir yere geleni çekemiyorlar.
Minyon ittirme taktiğini yapıyor. İttirsin bakalım. İttir ittir. Güzel. İki tane düz vuruş. Yarı can. Yasuo'yu kovalıyor bizimkiler. Ben de Yasuo'yu buradan kapatacağım o zaman. Var mı bir stun mutan onunla bir şey yavaşlık? De kaçar o. Biz ya da bizimkiler keser. Ben çok fazla ilerlemeyeceğim oraya.
Gelirken fiyakalı pantolonumu giymeseydim keşke.
Buraya totem geldi. Bu W'su inanılmaz bir hareket hızı veriyor ona ya.
Bitirme hareketi.
Nocturne gene bize gelmiş ve üstümüze gene tutuştur yedik. Of. Ya sürekli savaş çıktığı için öyle pek bir şey anlatamadım. Hani ama <laughs> setin mantığını biliyorsunuz. Teemo'nun gelmesi biraz da moralimi bozdu ama setin mantığı gir, yumrukla çık.
Sallama.
Bu kadar basit. Biraz Nocturne bizim sinirimizi bozdu. O yüzden koridoru ittirip ittirip Nocturne'e karşı baskın atacağız. Nocturne geldiği zaman bu Teemo bu arada çok sinir bozucu oynuyor ya.
Herkes mağlup olur.
Q atıyor, minyon almamı engelliyor. Bizim ormancıya yardıma gidelim. Ejder alıyormuş. Nocturne'le savaşacağım burada. Güzel. Biraz dürttük. Şu canları da alıp tekrardan orta koridora gidebiliriz. Orta koridor sürekli ittiriyor adam sağ olsun. Biz de gidip <laughs> minyon kaybetmeden minyonlarımızı kesiyoruz. Gene araba minyon meyve, hiçbir minyon kaybetmeyeceğiz.
İnsanlara göre çok kıllı, bazılarına göre çok Arada kaldık resmen.
Çok fazla minyon da kesemedik burada sürekli savaş çıktığı için. Arabayı da kesemedik. Nocturne kimde? Bota gitmiş. Güzel, botta da Nocturne'ü kestiler. Ulan koridorun her yerini adam şey yaptı ya. Mayın tarlasına çevirdi.
Ben yarım kan değilim. Saf kanım. Benden başka da yok. Usludur.
Yetişemiyorum ya. Teemo'ya yetişemiyorum.
Vurdum, oturturum.
Birini gerçekten tanımak istiyorsan onunla ölümüne dövüşeceksin.
Güzel. Kafasına da vurduk. 100 gerçek hasar 100 gerçek hasardır. Dürtelim. Sonra kule altı yaparız. Tutuşturumuz da geliyor. Ama adam bizim ittirmememiz için elinden geleni yapıyor. Her yere mantar koyuyor. Ama ittireceğim. Yapacak bir şey yok. Öleceksin Teemo.
Mola ister misin?
O minyonlar mantara nasıl çarpıyor acaba ya?
Bana eşkıya diyorlar. Oysa ben girişimciyim.
Güzel. W tutuştur kombosu. Aynı Garen'in Q <laughs> tutuştur ulti kombosu gibi W tutuştur kombosuna gidebiliyor. Nocturne beni isteyebilir. İstedi de.
Evet.
Gelsin savaşalım. Kararması bitmiş ama benim itemim yok.
Bizde öyle.
O yüzden biraz sıkıntı çekebilirim. Direkt kaçacağım, o yüzden savaş istemeyeceğim.
Canın yanacak. Babamın
E, W. W'ye ne oldu benim?
boyu devrilsin.
Nick maçının verdiği zararlar arkadaşlar. Orada mesela W atsak çok klas bir kill çıkacaktı adamı. Kule altına attık ne güzel.
Vurursun da ölmezsem sıkıntı.
Ya büyük ihtimalle W'ma o da W basardı. W bekletiyordu ama verdiği kalkan sayesinde ben ölmeyecektim. Adamı ben kesecektim. Biraz hatalı oynadık diyebiliriz. Şimdi gene koridor ittiriyoruz sürekli.
Adam hep sinirini bana çekmiş derdi.
<clears throat> Ya ne yapmış? Solo'da yok etmiş ya bizimkileri. Yasuo'ya gidemem ben şu an.
Geçmemi şiddetle saygı.
Çünkü koridorum ittirilik durumda değil.
Neyse ki işte.
O yüzden orta koridorda pushlamaya devam. Şu şekilde hızlıca pushlayabiliyorsunuz bu arada. E, W ve kan içen kombosuyla. O da aklınızda bulunsun. Gel bakayım sen.
İnsanlar şiddet sevmediklerini söylüyor. Ama hepsi izliyor. Surat dağıtan. Gezmeye çıkıyor.
Ama kes onu artık. Şimdi baktık geri. Aha, Nocturne. Eğer W koyabilirsem. Ya bu adam W'ye güzel W basıyor. Neyse savaşmayalım orada ya. Şu an zaten bayağı gerideyiz. Bizimkini de kestiler. Gragas'ın ultisine bak.
Güzel. En azından Teemo'yu aradan çıkarmış olduk diyebiliriz. Bak bu gene geldi. Kes onu ya Sivir. Güzel. Güzel güzel. Adam çok güzel W basıyor ya. Benim direkt W'ma W bekletiyor. Sivir'in de Q'suna W bastı da Sivir'in dönüşü vurdu. Neyse tekrardan bir item alalım. Geri gelelim. Şimdi burada şey de bayağı kasmış. Yasuo'na bir gidelim. Ha burada. Savaşabilirim ya şu anda Yasuo'yla bence. Voli de gelecek. Ha, Voli'ye hortum atması bayağı sıkıntı oldu. Ölme lan. Keseceğim ben onu. Ah. Öldü öldü. Tamam, <laughs> tutuşturu koyduk. Gayet güzel bir kill olmuş oldu. Ya bu build şöyle arkadaşlar. Şimdi dur şu Teemo'ya da bir savaşalım da. Ama çok fazla hareket hızı var ya. E dener mi? Yok. E gelmedi. Ya şimdi bu build oyun başında o setin olduğu kadar güçlü değil. Kime gidiyor Nocturne bu arada? İyi, bana gelmedi. Sett oyun başında çok güçlü oluyor ya ilk item mahvolmuş aldığınızda. Burada oyun başında biraz daha güçsüz ama oyun sonu çok çok daha güçlü. Hani setin o düşme olayı olmuyor. Normalde bildiğiniz gibi set düşüyor arkadaşlar. Ama bu build'de öyle bir düşme olayı yok. Haberiniz olsun. Ve bu build'i Renekton'a yapabilirsiniz. İşte Irelia'ya, Riven'a, Fiora'ya her videomda bahsediyorum. Bu build'da kesinlikle ama kesinlikle Nocturne geldi bu arada ya. Kayn gelirse buraya bunu keseriz. Yok. E attı. W attı. Tamam, burada hiç savaşmaya gerek yok o zaman ya. Dediğim gibi bu build'i Fiora'ya, Riven'a, Renekton'a vesaire deneyebilirsiniz. Çok çok güçlü gerçekten. Kan içenden sonra Shojin'i aldığınız zaman char değişiyor zaten. Bak Shojin'i çektik. Şimdi oyun değişecek arkadaşlar. Burada Yasuo'ya Kayn Nocturne de burada ama Yasuo ikinci kuleye vuruyor. Bunu vermemem lazım. Hiç kovalamayacağım bile. Nocturne'le beraber mi kesebilirler. Belki ultisi falan vardır Nocturne'un. Ben minyonlarımı keseyim şöyle yavaştan. De bu Yasuo arkada <laughs> minyonları tutuyormuş. Gel bakayım buraya. Arkasına geçip ulti atabilirsem çok güzel olur benim için. Çünkü Kraken katili kasmış. Bayağı vuracak. Vuruyor da zaten. Güzel. O <laughs> kendisi benim arkama geçmeyi tercih etti. Güzel, W ile beraber kestik Nocturne'u, yardım bile edemedi. Çok iyi oldu bu kill ya. Çok iyi. Şimdi orta koridoru tutmaya tekrardan gidebiliriz. Ya tüm lane'ler kaybettiği için biraz sıkıntı ya bu maç. Biraz korkutuyor beni açıkçası. Ama Yuumi'miz var. Eğer Yuumi bir zaman sonra benimle takılmayı isterse rahatlıkla kesebiliriz de kestiler mi o Nocturne'ü? O Nocturne oradan kaçamasın ya. Ben gitmeyeceğim, o kadar zaman kaybetmeyeceğim de. Güzel. Sivir aldı en azından. Hala bak Teemo her yeri mantarlıyor. Çok sinir bozucu oynuyor bu herif ya. Yetişemiyorsun. Uzaktan mantar ve Q atıyor. Başka hiçbir şey yapmıyor.
Git solo'da oyna şunu ya. Neyse bir base atalım. Biraz para birikmiş, item alıp gelelim arkadaşlar. Bu herif beni hala dürtmeye çalışıyor. Çok sinir bozucu. Bak mantar atıyor, Q atıyor, geri kaçıyor. Güzel. <laughs> 600 gerçek hasar vurduk kafasına kan geldi. Bu arada dive'larım ben onu da. Keşke minyonlar ittirmemi bekleseydi. Neyse ultisi var en azından. Yaşar o kule altında. Çıkmış ama. İyi. Öldü. <laughs> Biz de bedava kile konmuş olduk. Gayet güzel oldu. Nocturne de bota gitmiş. Çok zor maç ya. Şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Biraz orman dönmem gerekiyor. Yani boş duracağımıza, şu an orta koridordan daha fazla ilerleyemem. Rakip bana gelebilir. Boş duracağımıza biz de orman dönelim. Zaten bizim ormancı da öldü. Şimdi bir orta bota baskın atarsam eğer bunlar totemleri yoksa ejder'e girebiliriz. Direkt koşacağım ya. Sıçram da var. Sıçraya güzel. Hiç şimdi yapabilecek bir şey yok. Çok rahat. Şimdi çok rahat bir ejdere girebiliriz. Şimdi ejder zamanı. Ama botun gelmesi lazım. Nereye gidiyor Sivir? Çünkü bunlar da girecek. Gelin buraya ya bot. Gelen giden yok. Bu Nocturne'ün de E'si var. W'su var. Bak gene benim W'dan hasar yemedi. Al çarpı da attı çıktı adam. Gelmiyor ki şu. Adam gitmiş bot kulesine vurmaya. Ulan gerideyiz zaten. Ejderler bizim tek şansımız ya. Neyse. Tekrardan bir base atalım. Bir reset alalım diyeceğim de. Şu mid push'unu alalım bari. Burada bizimkileri kovalıyorlar. Bu çalının içerisine pusmak istiyorum. Yasuo gelecektir. Geldi. Güzel. Hortumuna E atarsanız Yasuo'nun ulti basamıyor arkadaşlar. Güzel. Bir kill çıktı bizim için. Şimdi şurayı da pushlayalım. Tekrardan şimdi base isteyebilirim. Şimdi burada bir savaş isteyebiliriz Yasuo yokken. Ama bizim adamlar yok. W'yu da basamadım. Bizim Sivir Yasuo kovalaya kovalaya kesmiş ya. O biraz sıkıntı oldu. Neyse önümüze bakalım. Güzel, Yuumi de bana girmeyi sonunda kabul etti. Artık <laughs> savaşabiliriz. Gelin bakayım buraya. Şu Nocturne'den intikam zamanı. Mahvolmuş da bitti ya, şu an gerçekten güçlüyüm ya. Kaçamayacaksın. Benim Yuumi'm var. Tanıştırayım. Direkt ulti atacağım. Gerek bile yokmuş. Ya Gragas ulti E falan dener diye ulti atmayı düşündüm de. Gerek bile yokmuş. Çok hızlı bir şekilde baron alabiliriz. Haydi bakayım. Baronu bastılar ama barona dönsek iyi olacak. O Gragas da geldi. Bizim Kayn ölürse eğer baronu da çaldırırız burada. Yasuo. Güzel, o da savaşma. Ulti atacağım. Kovalamasın diye. Devam edelim mi? Edebiliriz bence ya. Ama Nocturne de doğacak. Neyse bizimkilere diyor. Bizimkiler ettiği sürece ben edeceğim. Kayn eğer canını doldurabilirse. Ya Baron Kayn'a vurmazsa bu Baron'u alabiliriz bence.
Yok. Takım etmiyorsa ben de etmiyorum. Of, bayağı bir sıkıntı oldu orası. Neyse dur. Kime gitti o? Sivir'e gitmiş. Bulabileceğiz mi onu burada bir yerde? Sivir neredeydi? Oo, ta solodaymış ya. Oraya gidemem. Ama Gromp'taysa eğer. Ha, Gromp'taymış. Yakalayabilecek miyiz? Volibear de aşağıdan geliyor. Yok, kovalamaya gerek bile yok ya. Gromp aldık. Bir tekrardan base atalım. Garanti kill olmadığı sürece kovalamayacağız diyecektim. Miss Fortune da geliyor. Geldiler. Gelin bakayım siz buraya. Aa, nasıl bir korkutma. Neyse Volibear aldı en azından. Adam bir korkutuyor. 500 metre geri gidiyorum ben. Aa, adam W bastı, ulti attım. Neyse çok güzel. Yuumi aldı en azından. Güzel güzel. Bayağı korkutucu oldu orası. Teemo da buradaymış. Ah be. Konuşamadan adamlar <laughs> kesti bizim adamları. Ejderdiler diyecektim. Bayağı sıkıntı oldu. Yetişebilecek miyim acaba? Nocturne ölü çünkü çarpları yok. Yasuo'yu gördük. Direkt koşacağım. Hiç affetmeyeceğim. Çünkü bu ejder bizim için gayet önemli. Adamlar da direkt bana daldılar zaten. Kör etme. Kör etme beni hiç yaşatmıyor. Çok sıkıntı. Ejderi de verdik herhalde. Nocturne ulti bastı. Bizim takımın yanına yetişmeye çalışıyorum ama. Dur gelsinler. Geldi. Dal. Dal abi, dal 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 dal. Ah be, sıçrattı. Yuumi var. Yetişirim ben bunlara her türlü. Savaş. Yasuo ayrı düştü. Ama arkasında Miss Fortune çıktı. Vurdum. Of, hasara bak W'nun ya. İşte setin bu gücünü hayranım abi. Kes kes kes. Yaşatma. Ben öldüm ama hiç sıkıntı değil. TF'yi kazandık. Çok efsane ya. Bu setin W'su çok güzel oldu. Güzel güzel. Bir savaş daha kazandık. Bu maç bizde ya. Almış olabiliriz şu an. Haşmetli Hydra çünkü çok fazla vuruyor arkadaşlar. Can kastığımız için W'muz da çok fazla vuruyor. Hepsi birleşiyor. Yok ediyoruz ya. Resmen efsane. Şimdi bir de Sterak çekeriz. Bu ilk öylece tamamlanmış olur. Yuumi benden çıktı ve gene bizim takım bir yerlerde yakalandı herhalde. Ben de savaşa dahil olmaya çalışıyorum şu an. <laughs> Nerede yakalandıklarını da bilmiyorum. Ha, buradalarmış. Güzel. Yuumi gel bana. Güzel. Bunlar bana hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamazsınız. Hiçbir şey yapamazsınız. Şu düz vuruş hasarını da görüyorsun değil mi? Yani yok ediyor Char ya. W'su ayrı vuruyor. Q'su ayrı vuruyor. Düz vuruş ayrı vuruyor. Çok efsane bir build oldu. Mesela çelik yürek build'inde sadece W'un vuruyordu. Hani normal hız kesenli build'inde Q'un çok fazla vuruyordu. Bu build'de ikisi de efsane vuruyor. Ve sürekli geliyor. W'm şu an 3-4 saniye bir şey herhalde. Gragas oradaymış da hiç yakalamayacağım bile ben onu. Şu an midden biraz yarıp şu inhibitörü açmaya çalışacağım. Hiç uğraşmayacağım da şu Sivir beni pinklemese güzel olabilir.
İnhibitörü açtığımız gibi çıkmamız gerekiyor. Devam edemeyiz. Aslında 3 kişi yaşıyor öyle. Yok yok, çıkalım buradan. Çıktık çıktık. Aynen. Gelirlerse. Yok, gelmiyorlar. Şurada bir base'imizi atalım. Eğer ormanı varsa ormanı dönelim. Ondan sonra da base atalım. İyi. Ormanda varmış en azından. De savaş isteyecekler sanki. Açıldılar. Arkadan doladım. Gragas'ı yakaladık. Hop. Bak bak W'ye bak. Küt. <laughs> Gördün mü? W'dan sonra da şey basıyoruz. Güzel ulti attığım yerde de Miss Fortune varmış. Çok rahat bir 4'te 4 oldu. Penta için hiç uğraşmayacağım. Bizim takım da nasiplensin. Kardeş değilsin. Güzel ya. Ben efsane oldu bu arada. Bu sahne gerçekten güzeldi. Oyun biter. Tutamazlar çünkü kimse yaşamıyor. Ben tanklarım burayı. Minyonlar gelene kadar. Aynen. Minyonlar da geldi. Süper minyonumuz da var. Çok rahat bir şekilde burada oyun sonlanacaktır büyük ihtimalle arkadaşlar. O zaman ne diyelim? Bir de hasar tablosuna bakalım. Ondan sonra videoyu sonlandıralım. Yani hasarlar da şu şekilde arkadaşlar, görüyorsunuz. O zaman ne diyelim? Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ve bu build'i de deneyin.